Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni basamakta sizi selamlıyorum. Bugün İngilizce kısa bir sözcüğe bakacağız. If bir şart cümlesini yaratmak için kullanılan ama bundan buna ek olarak hem de olup olmadığı ifadesi geçen cümleleri kurmak için kullanılan bir sözcük. Öncelikle bir şart cümlesine bakalım. Şart cümlesi, çok çeşitli şart cümleleri var ve bugün biz en basitlerini öğrenelim. Çünkü henüz bu seviyede kırk birinci basamakta daha zor olanlarına biz hazır değiliz. Onlara sonra geçeceğiz. Basit bir şart cümlesinden sonra da olup olmadığı konusu ki bu geçen yani kırkıncı basamağın bir anlamda bir devamıdır. Neden böyle olduğunu biraz sonra göreceksiniz. Evet, şimdiki zamanda kullanılan şartlarda örneğin yorsa, Türkçe yorsa gibi kurulan şartlarda nasıl kullanılıyor? Şimdiki zaman ile kullanıyoruz bunu. It is snowing here. It is also, if it is snowing here, it is also snowing there. Burada başlangıçta kullanılan if şu anlama geliyor. Burada kar yağıyorsa orada da yağıyor. Yani şu an burada kar yağıyorsa orada da yağıyor. Ya da şöyle. If you want to buy this house, you should do it today. Burada ikinci kısım emir cümlesi. Birinci kısım ise if you want to buy this house, bu evi satın almak istiyorsanız ya da eğer söyleyebiliriz. Eğer bu evi satmak, satın almak istiyorsanız, eğer siz de kullanılabilir tabii ki Türkçe'de, bu evi satın almak istiyorsanız bunu bugün yapmalısınız. You should do it today. Ya emirle de söyleyebiliriz. Do it today. Bunu bugün yapın. Acele edin. Do it today. Ya da şöyle, you should do it today. Yani bu şimdiki zaman. If you are hungry, have something to eat. Eğer açsanız bir şeyler yiyin. Burada da aynı şekilde you are hungry, açsınız. If you are hungry, eğer açsanız, have something to eat, bir şeyler yiyin. Burada da emir kipi. Sonra geçmiş zamanda. Şimdi geçmiş zamanda iki türlü şart var. Biz bunların basitine bakacağız. Yani bir böyle olsaydı öyle olurdu, daha karmaşık bir şey. Onu sonraki basamaklarda inşallah bakacağız. Şu basamakta böyle olduysa öyledir demek gibi.
If you have already visited this museum, you don't need to visit it again. Bu müzeyi ziyaret ettiyseniz tekrar ziyaret etmenize gerek yok. Burada şart geçmiş zamanı. If you have already visited this museum, you don't need to visit it again. Ya da şöyle, if it snowed, it means winter is here. Kar yağdıysa kış geldi demektir. Kar yağdıysa, if it snowed, kış geldi demektir. It means winter is here. Demek kış burada. Gelecek zaman da olabilir. Gelecek zaman Türkçe hep geniş zamanla çevrilir. Irsa. Örneğin, if you speak slowly, I can understand you. Yavaş konuşursanız sizi anlayabilirim. Bu gelecek zaman. Çünkü şu an yavaş konuşmuyorsunuz, çabuk konuşuyorsunuz. Ben size diyorum ki yavaş konuşursanız sizi anlayabilirim. Bu durumda will kullanmayın. If you will speak slowly söylemeyin. If you speak söyleyin. Yani burada normal bir şimdiki zaman kullanılıyor ama Türkçe'de ır yani geniş zaman kullanılıyor. If you speak slowly, yavaş konuşursanız. Bunu şöyle de söyleyebiliriz. I can understand you if you speak slowly. Yani önce I can understand you diyebilirsiniz, sonra if you speak slowly. Türkçe böyle çevirmek nasıl olur? Sizi anlayabilirim eğer yavaş konuşursanız. Böyle normal olmuyor. Türkçe'de önce bunu yaparsanız öyle olur. Yani ama İngilizce değişebilirsiniz. If we don't hurry, we'll be late. Acele etmezsek geç kalacağız. Burada da gelecek zamandan bahsediliyor ama dikkat edin, if we will not hurry demiyoruz mutlaka, olmaz. If we don't kullanıyoruz. Bu da geleceğe ait oluyor. If we don't hurry, we'll be late. Burada will, we will be late. Acele etmezsek geç kalacağız. Ya da şöyle değişebiliriz bunun yerlerini. We'll be late if we don't hurry. Geç kalacağız acele etmezsek. If I can get a ticket, I'll go to the match. Bilet bulabilirsem maça gideceğim. Bu da aynı şey. Sadece burada can kullanılıyor. If I can, yani ben kadir olursam, elde edersem, başarırsam, bilet bulabilirsem. If I can get a ticket. Şunu da şöyle değiştirebiliriz. I'll go to the match if I can get a ticket.
Yine de Türkçe böyle söylenemez. Maça gideceğim, bu bilet bulabilirsem. Önce mutlaka bilet bulabilirsem. Ama İngilizce değişebilirsiniz. Böyle bir durum var. Şimdi şöyle de var. Do you mind if I smoke? Sigara içsem sorun olur mu? Do you mind? Mind yani itiraz etmek anlamına geliyor. I don't mind, itiraz etmiyorum anlamına geliyor. İşte itiraz eder misiniz eğer ben sigara içsem? Ya sigara içmeme itirazın var mı? Sigara içmemin bir sakıncası var mı gibi Türkçe'ye çevrilebilir. Şimdi başka bir şey var ama. If olup olmadığı gibi ifadeler olan cümlelerde nasıl kullanılıyor? Burada önemli bir şey var. Geçen basamakta biz sorulara baktık. Örneğin, where is the station? İstasyon nerede? I don't know where the station is. İstasyonun nerede bulunduğunu bilmiyorum. Ama burada biz ya yaklaşık olarak aynı yapıyı ama şöyle cümlelerde göreceğiz. Yes or no questions. Örneğin istasyon burada mı? Evet ya da hayır. Evet ya da hayır olarak cevaplanabilen e, sorulara bakacağız. Örneğin şöyle diyoruz. Yemek pişti mi? Evet ya da hayır. İngilizce is the food cooked? Yes or no. Yes or no. Evet ya da hayır. Şimdi eğer ben şu yemek pişti mi cümlesinden böyle bir başka bir cümle yapmak istersem, örneğin yemeğin pişip pişmediği belli değil. Yani evet ya da hayır belli değil. It's not clear if the cook, the food is cooked. Burada böyle diyoruz. Belli değil eğer yemek pişirildiyse. Ya tabii ki bu biraz piştiyse. Ya tabii ki bu biraz e, garip gelebilir bizim kulağımıza. Ama aslında öyle. If böyle durumlarda kullanılıyor. Olup olmadığı cümlelerde cümlelerinde kullanılıyor. Fakat bunun if yerine başka bir sözcüğü kullanabiliriz. Whether. It's not clear whether the food is cooked. Aynı şey. İki sözcük eş anlamlı. Başka bir cümle örnek olarak vereyim. Ben geliyor muyum örneğin? Am I coming? Evet, geliyorum ya da hayır gelmiyorum. Yes or no. Şimdi söylemek istersem ki gelip gelmediğimi bilmiyorlar onlar. Şöyle söylemem gerekiyor. Ben bilmiyorum eğer, onlar bilmiyorlar eğer ben geliyorsam gibi bu anlam verecek. Gelip gelip gelmediğimi bilmiyorum. They don't know if I am coming.
Dikkat edin ki soruda am I coming ama bu cümlede if I am coming. They don't know if I am coming. Yine if yerine whether kullanabilirsiniz. They don't know whether I'm coming. Gelip gelmediğimi bilmiyorlar. Bunu şimdi karşılaştıralım. Compare. Compare to when was the food cooked? Yemek ne zaman pişti? Söylersek ki onlar bilmiyorlar yemek ne zaman pişti. They don't know. Şurada if yerine when olacak. They don't know when the food is cooked. They don't know when the food is cooked. Ama yemeğin pişip pişmediğini bilmiyorlar olacak. They don't know if the food is cooked. Ya da why. Bak bunlar yes or no questions değil. Örneğin why are you coming? Neden geliyorsun? Buna yes söyleyemeyiz, no söyleyemeyiz. Yani biraz gülünç olur. Why, neden geliyorsun? Evet. Ya da neden geliyorsun? Hayır. Öyle söylenemez. O yüzden olup olmadığı değil, nerede olduğunu, neden olduğunu, nasıl olduğunu, neden geldiğini bilmiyorum. I don't know why you are coming. Ama I don't know whether you are coming, gelip gelmediğini bilmiyorum. Peki, şimdi birkaç örneğe bakalım. Is the pharmacy open? Eczane açık mı? Burada evet, hayır olabilir. Evet, yes, eczane açıktır. The pharmacy is open. Örneğin. Um, ama böyle bir soru sorarsak, can you tell me if the pharmacy is open? Türkçesi şöyle olacak. Eczanenin açık olup olmadığını bana söyler misiniz? Ya da if yerine whether kullanabiliriz. Can you tell me whether the pharmacy is open? Başka bir soru. Did they go home? Onlar eve gittiler mi? Evet, hayır. Evet, yes, they went home. Evet, onlar eve gittiler. Biliyoruz ki go fiilinin geçmiş zamanı düzensiz bir fiil. Go, went ve participle gone. Go, went, gone. İşte went olacak simple past, basit geçmiş zaman. Şimdi soru sorarsak, can you tell me if they went home? Demiyoruz, can you tell me if they, if did they, can you tell me did they go home? Böyle söyleyemeyiz ama can you tell me if they went home? Eve gidip gitmediklerini bana söyler misiniz? If yerine yine whether kullanabiliriz. Can you tell me whether they went home?
Birkaç örnek. Is Ann at home? Ann evde midir? Do you know if Ann is at home? Ann'in evde olup olmadığını biliyor musun? Can he help us? O bize yardım edebilir mi? I don't know whether he can help us. Bize yardım edip edemeyeceğini bilmiyorum. Will the weather be bad tomorrow? Yarın hava kötü olacak mı? I don't believe the weather will be bad tomorrow. Yarın havanın kötü olacağına inanmıyorum. İşte burada olup olmadığı değil, orada sadece diyor ki e, weather, bakın ben bu cümleleri neden koydum? Bir kasıtla yaptım. Şöyle, çünkü weather sözcüğü çok dikkatli olmazsak burada weather hava. Bu söz işte olup olmadığında kullandığımız weather'a benziyor. Bakın farklılığa bakın. Olup olmadığında W H E sonra da there. Ama hava, hava durumu gibi, hava gibi W E A sonra there. Bu yazılışı farklı ama okunuşu tamamen aynı. Weather. Ee, will the weather be bad tomorrow? Yarın hava kötü olacak mı? Bu normal bir soru. Sadece will the weather be? I don't believe the weather will be bad tomorrow. Yarın havanın kötü olacağına inanmıyorum. Evet. Ee, şimdi ise yarın havanın kötü olup olmayacağını bilmiyorum gibi bir cümle. Şimdi iki tane weather olmasın diye burada if kullanmak daha iyi. I don't know if the weather will be bad tomorrow. Bu if yerine weather kullanabiliriz ama biraz gülünç olacak. I don't know whether the weather will be bad tomorrow. O yüzden if kullanmak daha güzel olur böyle durumda. Did they see you? Onlar seni gördüler mi? I don't know if they saw me. Onların beni görüp görmediklerini bilmiyorum. Yine de bununla dikkatinizi bir daha çekmek istiyorum ki soruda did they see geçmiş zaman ama şöyle cümlede görüp görmediklerini bilmiyorum. I don't know did they see değil, I don't know if they saw. Yani see geçmiş zamanında olur saw. Bu da bir düzensiz fiil. See, saw, seen. See, saw. Saw, did they see? Yes, they saw. No, they didn't see. Evet. Birkaç egzersiz yapalım. Bu defa bence kolay olur. Ve siz kolayca başarırsınız. Are they married? Onlar evli mi? Onların evli olup olmadığını biliyor musunuz? Ben size sadece başlangıcı vereceğim. Do you know? Siz tamamlayın.
Do you know if they are married? Do you know whether they are married? İkisi de mümkün tabi. Ve burada bakın, dikkat edin. Soru are they ama cevabında they are. Whether they are married. Evet. Başka birisi. Does she like her job? O işini seviyor mu? İşini sevip sevmediğini biliyor musunuz? Yine size başlangıcı vereceğim. Do you know? Do you know if she likes her job? Do you know whether she likes her job? Burada she likes diyoruz ama soruda does she like? Does she like soruda ama olumlu cümlede she likes, olumsuz cümlede she doesn't like. Bunu en birinci önceki basamaklarda anlatmıştım. Yani bu e, present, e, present e, simple zamanını. Evet. Başka bir alıştırma. Will the teacher be here tomorrow? Öğretmen yarın burada olacak mı? Öğretmenin yarın burada olup olmayacağını bilmiyoruz. Çevirelim. We don't know. We don't know if the teacher will be here tomorrow. Ya da we don't know whether the teacher will be here tomorrow. Bir daha. Did the children go to school yesterday? Dün çocuklar okula gittiler mi? Dün çocukların okula gidip gitmediklerini bilmek istiyorum. Bilmek istiyorumdan başlayacağız. I want to know. I want to know if the children went to school yesterday. Ya da I want to know whether the children went to school yesterday. Nihayet her zamanki gibi bir diyalog. Yarın havanın güzel olup olmayacağını biliyor musun? Do you know if the weather will be nice tomorrow? Hayır, bilmiyorum. Niye sordun? No, I don't. Why? Niye sordun yerine sadece why diyorlar. Why? Hava güzel olursa plaja gidebiliriz. If it's nice, we can go to the beach. Peki ya yarın yağmur yağarsa? What if it rains tomorrow?
Yağmur yağarsa evde kalırız ya da alışveriş yaparız. If it rains, we can stay home or go shopping. Alışveriş yaparsak John'u arayıp bizimle gelmek isteyip istemediğini sorabiliriz. If we go shopping, we can call John and ask him whether he wants to come with us. John'un gelmek isteyeceğini sanmıyorum. I don't think John would want to come. Kim bilir? Who knows? Hava güneşli olursa sence John da bizimle sahile gelmek ister mi? And do you think John would like to go with us to the beach if the weather is sunny? Sanırım ister. İyi yüzüp yüzmediğini biliyor musun? I think he would. Do you know if he swims well? Hiçbir fikrim yok. I have no idea. Tabii ki bu diyalog biraz böyle diyelim çok da doğal seslenmeyebilir, özellikle Türkçe'de. Ama işte bu konuyu özellikle tekrar etmek ve bu kalıpları, bu cümleleri öğrenmek için özellikle onu hazırladım. Peki arkadaşlar, yeni görüşlere dek görüşmek üzere, size iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.